Timur. Tarih kitaplarında adı geçtiğinde akla ilk gelen kelime genelde aynıdır. Zalim. Ama tarih tek kelimeyle anlatılamayacak kadar karmaşıktır. Timur bir canavar mıydı yoksa çağının şartlarında hareket eden soğukkanlı bir stratejist mi? Bu video Timur'u sevmek ya da nefret etmek için değil, onu anlamak için. Çünkü Timur, kılıçla kurulan düzenin nasıl ayakta kaldığını ve neden yıkıldığını bize açıkça gösteren nadir figürlerden biridir. Şimdi on dördüncü yüzyılın tozlu bozkırlarına dönelim ve Timur'un korkuyla kurduğu ama korkuyla ayakta tutamadığı düzeni adım adım inceleyelim. Timur bir efsane değildi ama sıradan da değildi. O, merhametin zayıflık sayıldığı bir dünyada yetişti. on dördüncü yüzyıl Orta Asya'sı romantik bir bozkır değildi. Bu coğrafyada hayatta kalmak için ya güçlü olurdun ya da silinirdin. Timur bu dünyanın çocuğuydu. Ne büyük bir han soyuna sahipti ne de onu koruyan hazır bir imparatorluğu vardı. Üstelik sakattı, topaldı. Bu onun için sadece fiziksel bir kusur değildi. Bu zihninde hiç susmayan bir uyarıydı. Güçsüz görünürsen yok olursun. Bu yüzden Timur gücü bir tercih olarak değil, bir zorunluluk olarak gördü. Yükselişi ani olmadı, bir gecede ortaya çıkmadı. Önce küçük birlikler, sonra yerel rakipler, ardından da güvenilmez müttefikler. Timur'un ilk yılları fetihle değil, tasfiye ile geçti. Kararsız liderler ortadan kaldırıldı. İhanet ihtimali olanlar temizlendi. Bu süreçte acımasızdı ama asla rastgele değildi. Timur'un şiddeti plansız değildi. Bir şehir teslim olursa korunurdu. Direnirse yok edilirdi. Kafataslarından kuleler yaptırdığı doğrudur. Ama bunu öfkeyle değil, hesapla yapmıştı. Timur'un mantığı basitti. Bir şehir yok edilirse on şehir savaşmadan kapı açar. Bu yöntem bize bugün korkunç geliyor ama Orta Çağ dünyasında etkiliydi. Timur sadece yıkmadı, yeniden de kurdu. Aldığı şehirlerden alimleri, zanaatkarları, mimarları Semerkant'a taşımıştı. Semerkant onun için başkent değil, bir vitrindi. Dünyaya şunu göstermek istiyordu: Yıkıyorum ama aynı zamanda da kuruyorum. Ama bu vitrinin arkasında korku vardı.
İran ve Horasan Timur'un gerçek anlamda güç kazandığı yerlerdi. Bu bölgeler parçalıydı. Küçük hanedanlar, zayıf şehirler, sürekli değişen ittifaklar. Timur bu coğrafyada şunu gördü. Merkez yoksa düzen korkuyla sağlanır. İsfahan ayaklandığında Timur geri adım atmadı. On binlerce insan öldürdü. Kafataslarından kuleler yaptı. Komutanlarına şu sözle durumu özetlediği aktarılır. Bir şehir bana karşı gelirse bin şehir ders alır. Bu bir öfke patlaması değil, bu bir yönetim anlayışıydı. Timur'un en kanlı seferlerinden biri Hindistan'dır. Delhi Sultanlığı zayıftı ama nüfus yoğundu. İsyan ihtimali yüksekti. Timur bu savaş sırasında arkadan isyan çıkmaması için on binlerce esiri öldürttü. Delhi'ye girildiğinde şehir yağmalandı ama Timur yine aynı şeyi yaptı. Zanaatkarları seçti, alimleri ayırttı, Semerkant'a gönderdi. Yıkım ve inşa Timur'un zihninde çelişki değildi. Bu sırada Anadolu'da Osmanlı hızla büyüyordu. Yıldırım Bayezid, hızlı, sert ve agresif. Anadolu'daki beylikleri birer birer ortadan kaldırmıştı. Timur Beyazıt'ı kontrolsüz bir güç olarak görüyordu. Beyazıt ise Timur'u yaşlı ve abartılmış bir tehdit sanıyordu. İki lider de birbirini eksik okudu. Mektuplar sertleşti, üslup ağırlaştı ve gurur devreye girdi. Timur savaşa hazırlanırken acele etmedi. Anadolu'daki dengeleri bozdu. Beyazıt'ın zorla bağladığı beyliklerle temas kurdu. Onlara eski topraklarını vaat etti. Düşman ordusunu değil, düşman ordusunun sadakatini hedef aldı. Beyazıt hızına güvendi. Ordusunu uzun yürüyüşlerle yordu. Su kaynaklarını dikkate almadı. Ve Ankara Savaşı yirmi sekiz Temmuz bin dört yüz iki. Timur Çubuk Ovası'nı özellikle seçmişti. Yaz sıcağı, sınırlı su kaynakları, uzun süreli savaş için Beyazıt dezavantajlıydı. Timur komutanlarına şunu söylediği aktarılır. Hız susuz kalınca tükenir. Savaş başladığında Timur ordusunu geniş bir hatta yaydı. Merkez kuvvetlerini geri çekti. Beyazıt bunu zayıflık sandı ve hücum etti. Timur'un birlikleri bilinçli olarak geri çekildi. Bu bir bozgun değil, bir tuzaktı. Beyazıt ilerledikçe hatlar uzadı, iletişim koptu, askerler susuz kaldı. Ve savaşın ortasında Anadolu beyleri saf değiştirdi. Bu savaşın kırılma anıydı. Beyazıt direndi, kaçmadı ama kontrolü de elinden çıkmıştı. Ve sonunda Beyazıt, Yıldırım Beyazıt esir düştü.
Bu, bu sahne tarih boyunca başka şekillerde anlatıldı. Ama gerçek şudur ki Timur Beyazıt'ı küçük düşürmedi. Ama onu artık bir tehdit olarak da görmüyordu. Rivayete göre Timur şöyle dedi: Hız seni buraya getirdi. Sabır seni burada bıraktı. Bu söz iki liderin farkını özetler. Timur savaşı kazandı ama Anadolu'da kalmadı. Osmanlı'yı tamamen yok etmedi. Çünkü amacı toprak tutmak değildi, denge kurmaktı. Bu onun en büyük zayıflığı olmuştu. Kurduğu düzen kendinden sonra yaşayacak şekilde örgütlenmemişti. Beyazıt kaybetti. Osmanlı Fetret devrine girdi ama yıkılmadı. Aksine daha kuvvetli ve temkinli bir yapıyla yeniden ayağa kalktı. Timur'un son seferi Çin oldu. Yaşlıydı ama durmayı bilmiyordu. bin dört yüz beş yılında Çin seferi hazırlıkları sırasında öldü. Onun ölümüyle birlikte imparatorluğu hızla çözüldü. Timur ne sadece bir canavardı ne de bir kahraman. O, korkuyla düzen kuran ama düzeni kalıcılaştıramayan bir liderdi. Yıldırım Bayezid hızın sınırına çarptı. Timur sabrın gücünü gösterdi. Ama tarih sonunda şunu yazdı: Kalıcı olan en sert olan değil, en iyi örgütlenen olur. Timur ardında devasa bir imparatorluk bırakmadı. Çünkü onun kurduğu düzen bir sisteme değil, bir kişiye bağlıydı. Korku, fetih için güçlü bir araçtır ama süreklilik için yeterli değildir. Timur kazandı. Çok savaşı kazandı. Ama tarih yalnızca kazananları değil, kalıcı olanları yazar. Onun hikayesi bize şunu hatırlatır: Güç ne kadar büyük olursa olsun, eğer bir düzenle desteklenmiyorsa sahibinden sonra çöker. Timur'un mirası yıkım ile ihtişam arasında asılı kaldı. Ve belki de bu yüzden hala onu konuşuyoruz.